DENEYAP Atölyeleri nedir? Türkiye'de teknoloji üretme yeteneğine sahip, ülkemizin geleceğine katkı sağlayabilecek yetenekli öğrencilerin ülke genelinde tespit edilmesi ve gelişimlerinin desteklenmesinin amaçlandığı bilim laboratuvarlarıdır. Ortaokul ve lise başlangıç çağı olmak üzere iki yaş grubumuz var. Yani dördüncü beşinci sınıf, sekizinci dokuzuncu sınıflar ve lise hazırlık grupları olarak iki kategoride eğitim alıyorlar. Havacılık ve uzay teknolojileri, robotik kodlama, tasarım ve üretim, elektronik programlama, yazılım gibi daha birçok bilimsel alan mevcut. Eğitimin modeli iki yıl ders, bir yıl uygulama projesi olarak tasarlanmış. Yani üç yıl süren ve üç yıl boyunca farklı modüllerde derslerin olacağı bir sistem. İlk yıl temel teknolojik alanlarda genel yetkinlik kazanabilecekleri dersler, ikinci yıl ise ilgi alanlarına göre derinlemesine bir eğitim verilecek. Son yıl ise takımlar halinde kendi belirledikleri projelerini hayata geçirmek için çalışmalar yapacaklar. Sene sonunda da projelerini sunuyorlar. Yazılı ve uygulama olmak üzere iki aşamalı bir sınav var. Yazılı sınav e-sınav şeklinde ve temel derslerden sorular var. Türkçe, matematik, fen, algoritma gibi. Uygulama sınavı ise sınav merkezlerinde verilen projeyi süreye uygun bir biçimde ve istenilen materyallerin hazırlandığı malzemelerle jürilere teslim edilmesi gereken bir sınav. DENEYAP Atölyeleri ile ilgili Çarşambalı öğrencilere vermek istediğim bir mesaj var. Geleceğin teknoloji yıldızı neden çarşambamızdan çıkmasın? Burada birbirinden yetenekli öğrencilerimiz var ve eminim ki hala keşfedilememiş bir bu kadar daha çocuğumuz vardır. Bu konuda ailelere ve öğretmenlerimize büyük rol düşüyor. Çocuklarımızı bilim yolunda kendi yeteneklerine göre keşfetmeli, yetiştirmeli ve onlara belediyemiz tarafından sağlanan tüm olanaklardan haberdar olmalıyız. Artık teknoloji okuryazarlığı bir seçenek değil, ihtiyaç olmuştur.
İsmim Harun Sümbül. Ben on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde doktor öğretim görevlisiyim, akademisyenim. Bu işe de gönül vermiş bir DENEYAP Teknoloji Atölyesi eğitmeniyim. Burada çocuklara çeşitli etkinlikler yapıyoruz. İşte uygulamaya yönelik daha çok burada çalışmalar yürütüyoruz. İkinci faz kapsamında on sekiz ilde ilk DENEYAP Teknoloji Atölyesi Samsun'da açılmıştı. Bu sene Allah nasip etti. beş sayımız beşe çıktı. İşte Bafra'da açıldı, işte Samsun merkezde açıldı ve Çarşamba'ya da geldi.
Burada çocuklarımıza biz daha çok uygulamalı eğitimler veriyoruz. Ne tür eğitimler? İlk başta talaşlı imalat, talaşsız imalat yöntemlerini anlatıyoruz. Teoriksel olarak işte burada bu sınıfımızda çeşitli uygulamaları çocuklara gösteriyoruz. Üç boyutlu çizimler, katı modelleme programlarını öğretiyoruz çocuklara. Çocuklar burada çizmiş oldukları, programda görmüş oldukları, derinlik kazandırmış oldukları çizimleri daha sonra çeşitli formatlarda kaydedip üç boyutlu üç D yazıcıya aktarıyorlar ve onu somut olarak da görebiliyorlar ve bu mutluluğu, bu hazzı, işte ekranda gördüğü şeyin somut halde çıkmış şeklini görebiliyorlar. Ve bu ayrı bir mutluluk kazandırıyor. Aşk, şevk kazandırıyor. Çocuklara bir ilham kazandırıyor. Motive etkisi kazandırıyor. Ve bu yaparken bunu da biz daha dördüncü sınıf çocukları gördüğünüz gibi bu yaşta bu mühendisin temel eğitimlerini almaları bunlar için ayrı bir fırsat oluyor. Yani çocuklar işte bu sene online oldu gerçi, bilgisayar başında sınava giriyor. İkincisi uygulama sınavı. Her çocuğa özel materyaller veriliyor ve bir konsept önlerine sunuluyor. Çocuklar o materyalleri kullanarak bir ürün geliştiriyor belli bir süre içerisinde. İşte o ürünün de yapılabilirliği, dayanıklılığı, işte ekonomik yönleri analiz edilerek jüri tarafından çocuklar seçiliyor. Sınavda gelen çocuklar burada uygulamalı eğitimlere devam ediyorlar. İlk başlangıçta işte burada gördüğünüz gibi dördüncü sınıf çocuklarla başlıyoruz. Lise bir, lise iki ve lise üç çocuklarla da süreci bitiriyoruz. Yaklaşık üç yıllık bir eğitim oluyor. Her bir eğitim paketi yaklaşık on iki hafta sürüyor. on iki haftalık eğitimde burada çocukların görmüş olduğu teorik pratik uygulamalar neticesinde en sonunda bir proje şenliği oluyor. Yani çocuklar almış oldukları eğitimleri kullanarak, birikimleri kullanarak ortaya her biri bir proje çıkarıyor. Bu proje neticesinde de bir sergi oluşturuyoruz. Şenlik diyoruz biz buna. Bu şenlikte çocuklar projelerini sunuyorlar. Böylelikle de işte bir toplum karşısında konuşma, özgüven, kendini ifade edebilme şeklinde özellikleri, özellikleri de geliştirmiş oluyorlar. Ve aslında bunun da ilk adımı bu şekilde başlıyor ama bunun neticesi de bir Teknofest'e taşıyabilme bizim amacımız. Yani burada kazanmış olduğu bilgi birikimi, işte e, proje şenliğinde göstermiş olduğu performansı daha nitelikli hale getirip Teknofest aşamasında da sunabilme. Bizim nihai amacımız o aslında.
Adım Yağız Kemal, soyadım Oğuz Aslan. Okulum Şehit Ferhan Hasaboğlu İlk ve Ortaokulu, sınıfım dört B. DENEYAP atölyelerine şu yüzden geliyorum. Benim çok ilgi alanım var. Tasarım, kodlama, çok fazla ilgi alanım var. Sonra kendimi geliştiriyorum. Daha iyi oluyorum. Hedeflerim de ilk bu on iki haftanın sonundaki şenlikte birinci olup sonra da bu üç yılın sonunda Teknofest'e katılıp kazanmak.
İlk buraya gidiyoruz. Bilgisayarların başında GeForce üç yüz altmış adında bir uygulamadan tasarımlar yapıyoruz. Sonra atölyemize giriyoruz. Bu tasarımları üç D yazıcıda çıkartıyoruz. Ama ondan başka tornalama, siyah, C N C araç, delme işlemleri ve benzeri araçlar oluyor. Onlardan gün içinde bazı farklı farklı şeyler yapıyoruz. Sınava girmeden önce ilk aşamayı pek hazırlanamadım. Onu oradaki bildiklerime göre şey yaptım. Ama ikinci aşamayı yapmadan önce araştırmalar yaptım. Sonra kendimi iyileştirmek için evde babam bana bazı aletler getirdi ve ben o aletleri kullanarak bir tasarımlar yaptım. Sonra da bu yaptığım tasarımları geliştirdim. Orada da sergileyip kazandım. Ee, düşündüğüm meslek uçak mühendisi. Hayallerim de yani çok iyi bir uçak mühendisi olmak yani.
Adım Zeynep, soyadım Manık. Seyfi Demirsoy İlkokulu'na gidiyorum. Atakum'da yaşıyorum. Hazırlanış sürecim ilk önce e, birkaç yıl önce yapılmış deney yap sorularından çıkarttık. Ben onlardan çözmeye çalıştım. Videoları izledim. Sınava girdiğimde de heyecanlanmadan sınavı yaptım ve ilk sınavı geçtim. İkinci sınavda da araba yapılıyormuş. Arabayı yaptım. Dö- tekerleri biraz dönmediği için yedeklere kalmıştım. Birkaç ay sonra da benim girebileceğimi söylediler. Ben girdim buraya. Kazan yani okuluna girebileceğim için çok mutlu olmuştum ilk başta. Aslında geçen sene e, Samsun'da olduğu için Teknofest katılmayı düşünmüştük kardeşimle birlikte. Ama olmadı. Ben de Teknofest'e katılmak isteğimden dolayı Deneyap seçtim. Mühendis olmayı düşünüyorum.